ASCO Kongresi'nde meme kanseri tedavisine ilişkin yeni bir gelişme yaşandı mı?
Evet, Haziran ayında ASCO 2025'in sonuçları açıklandı ve meme kanseri ile alakalı da çok güzel gelişmeler yaşandı. Özellikle HER2 pozitif meme kanseri dediğimiz, bazı hastalarımız bu meme kanseri alt tiplerini gayet iyi biliyorlar aslında. İşte bu hastalarda standart tedavi ile yeni bir kombinasyonun karşılaştırması yapıldı. Destiny Breast 09 çalışmasıydı bu çalışma. Bu çalışmanın kollarında bir grup hastaya standart tedavi ve ikili akıllı ilaç, standart uygulamakta olduğumuz tedavi verildi. Diğer hasta grubuna ise yeni bir antikor ilaç konjugatı olan, yeni bir akıllı ilaç olan bir nevi trastuzumab deruxtecan ile pertuzumabın kombinasyonu verildi. İki grup karşılaştırıldığında yeni ilaç, yani antikor ilaç konjugatı ve pertuzumab kombinasyonunun çok daha iyi yanıt oranları ve uzun bir yaşam beklentisi sunduğu görüldü. Özellikle bu tedaviyi alan hasta grubunda yanıt oranlarının yaklaşık 2 katı kadar arttığı görüldü. Dolayısıyla ASCO 2025 Kongresi bize özellikle ileri evre HER2 pozitif meme kanserinde yeni bir ilaç kombinasyonunun etkili olduğunu göstermiş oldu.